DEM Parti uzun süredir örgüt mensuplarının cezaevinden çıkarılması ve dağdaki örgüt üyelerinin yargılanmadan topluma kazandırılması için çaba gösteriyor. Bu çabalar barış söylemiyle süslenmiş olsa da asıl hedefin terör örgütü mensuplarını kurtarmak olduğu açıkça görülüyor. Özellikle terörsüz Türkiye gibi süreçlerde elindeki siyasi kozları masaya koyarak örgüt lehine sonuçlar elde etmeye çalışıyor. Bu yaklaşım genel af beklentisini zayıflatıyor çünkü genel af dediğimiz şey tüm mahkumları kapsayan geniş bir düzenleme olurken DEM Parti sadece belirli bir kesim için af istiyor ve bunu dolaylı yollarla gündeme getiriyor. Böylece kamuoyunun geniş kesimini karşısına almadan sadece kendi tabanına mesaj vermeyi tercih ediyor. İktidar kanadı ise bu süreci dikkatle izliyor. Her ne kadar kamuoyuna doğrudan bir genel af olmayacak açıklaması yapılmasa da DEM Parti'nin yürüttüğü bu strateji hükümetin olası bir genel affa sıcak bakmamasına neden oluyor çünkü toplumda terörle mücadeleye verilen destek yüksek ve bu destek zedelenirse siyaset kurumu ciddi yara alabilir. Gelinen noktada terör suçlularının cezaevinden çıkarılması ya da hiç ceza almadan topluma kazandırılması yönünde sessiz ama etkili bir plan işletiliyor ve bu planın bazı sonuçlar doğuracağı açık. Bu da genel af gibi herkesi kapsayan bir düzenlemenin önünü kesiyor çünkü af artık bir toplumsal barış değil siyasi bir pazarlık konusu haline geliyor. Sonuç olarak DEM Parti'nin örgüt odaklı af çabaları genel affın toplumsal zeminden kopmasına neden oluyor ve bu durum gelecekte çıkarılabilecek bir affın kapsamını daraltıyor, hatta tamamen gündem dışı bırakıyor. Bu nedenle genel af isteyen kesimlerin talepleri de sessizce rafa kalkmış görünüyor.